Merhaba çocuklar. Bugün de Ç sesi metin çalışmasıyla birlikteyiz. Evet, okuyalım bakalım metnimizi. Çizmeli Zeki. Önce heceleyerek okuyoruz. Çizmeli Zeki. Erkenden uyanır. Deniz kenarına bisikletle gider. Deniz kenarında martılar omzuna konar. Onlarla zaman geçirir. Çizmeli Zeki martılarla mutlu bir gün geçirir. Mutlu mutlu ayrılır. Peki şimdi hecelemeden okuyalım bakalım. Çizmeli Zeki. Çizmeli Zeki erkenden uyanır. Deniz kenarına bisikletle gider. Deniz kenarında martılar omzuna konar. Onlarla zaman geçirir. Çizmeli Zeki martılarla mutlu bir gün geçirir. Mutlu mutlu ayrılır. Evet çocuklar, bugünlük de bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.